Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk Hüseyin abi.
Uzun zamandır Survival Games gelmiyordu ve Survival Games getirmeye karar verdik. Biliyorsunuz ki yeni serimiz olan Skyblock'a da başladık. Mehmet'le videolar bayağı az gelmeye başlamıştı bu aralar. Ancak kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Benim hafif bir setim var Mehmet. İnşallah bir tane de şuradan kılıç bulursam. Buldum.
Bende sadece olta var.
Ben kılıç buldum.
Boost değil.
Bunları şöyle atayım. Böyle hiçbir şeyim yokmuş gibi. Bu adamda var ya neler de var neler şu an.
Kanka geliyorum.
Eyvallah.
Seni boostladım. Al al.
Al Mehmet, al şunları al.
Al.
Şöyle yapalım. Hemen adamlara doğru rush'lı oynayacağız arkadaşlar.
Seni boostlayacağım.
Mehmet busla. Aa dur, eğildi. Bana ne? Mehmet busla. Gel gel içeri gir.
Allah.
Senin kaskın neden sarı lan? Sen aç, ben karşıdakini açayım.
Hani benim derilerim öyle ya bir tane şey.
Aa olabilir. Şey, özelleştirmeden mi çıktı?
Hı?
Tamam, çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet gel Mehmet. Burada adam gördüm.
Sandığı açıyorum.
Adam gördüm. Ben hiç setim yokmuş gibi davranıyorum.
Aç.
Takım diyeceğim hatta. Bizi T geldi yani oyunumuza.
Yani ama ayıp olmuyor çocuğa biraz. Team dedim sana.
Olmuyor olmuyor. Zaten bunun da mis gibi seti varmış. Gel Mehmet yanıma. Seni de besleyeyim biraz.
Geldim. Bende var da önce şeyler.
Al bak, kaskımı sana attım. Kendim almadım. Diamond'ın var mı Mehmet?
Yok.
Bu arada arkadaşlar son oyuncu serverındayız. Par yetmiş iki haritasındayız. Yani bu şekilde şuradan adam da göremedim ki.
Ya, yok.
Ben o zaman buraları kesiyorum arkadaşlar. Adam görünce devam ederiz. Aa elmas buldum.
Ben, ben full zincir dedim valla.
Elmas buldum. Evet, ayakkabın yok mu senin? Elmas buldum. Ne? Crafting, crafting bulmamız lazım. Burada var mı? Yok. Şunları alalım.
Yemeği arkamdan alayım yemeği. Karnım
Biz bir şekilde ortaya gideceğiz. Gel benimle. Ne kadar değişik sıkıcı bir video oluyor ama adam görmüyoruz. Gören görürsek team oluyor. Kovalıyoruz.
Da çok var.
Ölmüyor.
Yani bir de sonsuza kadar kaçanlar var.
Aynen. Ortada inşallah kimse yoktur da şu diamond kılıcı yaparız. Sana da demir kılıç atarım. Hala buradalar Mehmet bunlar, gel.
E biri var, biri var, biri var, biri var.
Gel gel, biz ortaya gideceğiz. Hala burada bunlar. Aa kapışıyorlarmış Mehmet.
Kesti, Hüseyin abi. Gel gel gel, bunlar kestiler.
Tamam boş ver. Tamam dal.
Yok, kesin Hüseyin abi.
Ben de kılıç yapıyorum.
Sen de gelsen keşke Hüseyin abi.
Kılıç yapıyorum, ölme.
Kesecek.
Kılıç yapıyorum, ölme. Gel sana demir kılıcım var artık.
Ya arkada atlasan çok güzel olur var ya. Nasıl vuruyor ya?
Mehmet bana vur. Mehmet bana vur.
Tamam tamam ölecek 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 ölecek. Ender Pearl attı. Mehmet vur.
Hadi öl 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 öl. Hayır.
Tamam buraya ölmüş gel.
Ben öldürdüm.
Gel. Gel şunu al. Şu demir kılıcı al. Bunları al. Set atıyorum bak.
Çocuğun loot'unu ben alayım mı?
Al oğlum benim ben tam setim. Demir kılıcı al ama.
Aldım aldım. Demir kılıcı da aldım. Ben de full çekim.
Şimdi şöyle yapalım. Ben şuradaki gereksizlerimi atıyorum envanterden.
Bir tane şey harca. Aa, aa. Suyun altında çok kaldım.
Adam mı geldi Mehmet?
Suyun altında çok fazla kaldım, az daha ölecektim.
Neye ahıl diyorum videoda ben onu anlamadım. Adam mı geldi?
İşte diyorum ya, suyun altında çok kaldım, ölüyordum az daha.
Allah Allah ya. İyi iki ve bir kaldık Mehmet.
İki kalbim kaldı.
Ben şuradan hemen ok yapacağım. Çok güzel video çıktı herhalde arkadaşlar. Kimmiş? Adama bakıyorum. Zincir set team yazayım. Bir, bu bizim kovaladığımız ölümüne kaçan adam Mehmet. Hatta biz ortayı ele geçirelim.
Canım az bırakın.
Ortayı ele geçirelim. Hiç team mim boş ver. Geç ortaya. Direkt ortaya git.
Hı, kesin misin abi?
Elmas attı bana. Bana elmas attı. Ben onları alacağım. Kaç tane atmış? İki tane. Hiçbir işime de yaramaz. Dur da bir tane elmas bot falan yaparız belki. Mehmet bekle. Öldürme.
Ama kesin kızım.
Öldürme. Elmas bot yapacağız.
Tamam ya. Çok kötü oynuyor cidden.
Mehmet öldürme demedim mi ben sana? Neyse hadi öldürek.
Kesmek istiyorum. Sen kesebiliyor musun seni abi?
Kes hadi sen kes.
Kendini yaktı. Tamam mısın ya? Hadi direniyorsun ne kadar şuna bak.
Mehmet ölüyorsun lan. Seni öldürüyordum.
Bunu yersin böyle. Yok yok. Evet fark ettim. Mesela atıyor muyuz?
Dur ya. Elmasın var mı? Elmas çıktı mı?
Yok.
Bir tane elmasa ihtiyacım var ya. Bir tane. Arkadaşlar biz burada videoyu durduruyoruz.
Ben cana ihtiyacım
Chestler yenilenene kadar. Evet arkadaşlar chestlerin yenilenmeyeceğini hatırladım ve videoyu devam ettiriyorum. Şu an Mehmet'le V S atacağız. bir ve bir atacağız. Hazır mısın Mehmet? Ben elmas kask yaptım. Belki adaletsiz olabilir ama keşke bir tane daha bulsaydım, elmas pantolon yapacaktım.
var.
Mehmet hazır mısın? Dur vurma daha dur.
Evet hazırım.
Apple yedin mi sen? Yemişsin. Ben de yiyeyim.
Dedim.
Bir dakika. Hadi başlayalım.
Sonuncu okum. Ama ok böyle bu kadar olmaz. Atma artık ok.
Niye atmıyorum? Benim var. Okum var, oklayacağım. Mehmet galiba oku ölüyorsun.
Ama ayıp ettin. Ya yapma artık, atma artık, atma Hüseyin abi.
Tamam tamam gel.
Ama gel diyorsun şimdi. Haydi abi şimdi bekle artık yapma.
Ama gelmiyorsun. Tamam gel.
Bekle bir tane envanter düzeni yapacağım.
Vay hani okun yoktu? Bak sen böyle bir iki yüzlüsün.
Sen, senden topladım. Heh. Şimdi gelebilirsin Hüseyin abi. Ya yetti bence bu kadar attığına kadar.
Evet.
Ya o kadar.
G G. Evet arkadaşlar, bu da böyle videoydu. Diğer Survival Games videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Niye konuşuyorsun?